Hikayelerimi anlatıyorum. Pat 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 hem kendim gömüyorum hem de milleti gömüyorum gibi bir durum oluyor ya. Geçen gün benim ta Ankara'dan mahalleden abim bana mesaj atmış. Latif abi. Demiş ki kardeş habire insanlarla yaşadığın olayları anlatıyorsun. Asıl sağlam olay benimle, benim olayımı niye anlatmıyorsun? Hiç yazmış bana. Hala aynı mahalledeyiz. Ben hala on bir yaşındayım. Koyduğuma bak. Ankara'nın mahalle abileri çok önemlidir. Mahallenin önemli köşeleri bakkal, market, tekel falan değil. O abilerdir. Her köşeyi tutmuşlardır. Bak bu. Adamın mesaisi bu. Sabah evden çıkıyor. Annesinin hazırladığı kahvaltı. Babasından iki azar işitiyor. Geçiyor mahallenin köşesine. Gelene geçene laf atar. Cama çıkan teyzenin sokak versiyonu. Değil. O adamların yanından geçme eğer genç bir kardeşimizsen. Ben işte çok geçtim. Onların önünde top oynayamazsın. O ruganların topuğuna basan kekolar atlar ya böyle sen top oynarken. Lan koyduğum. Zaten beş dakikada bir araba geçiyor. İki tane daş yapmışız kale. O kolumun arabaları da geçerken direkt o kaleyi bozma eğilimi vardı. Gol yapan var kendine arabayla. Koşuyorsun, gole gidiyorsun. Aa, de, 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 de. Toros'un içinde İbrahim abi geçecek diye anasını s**tiğimin pozisyonunu bölüyorlar. En kötüsü de mahalle abileri işte. Bir anda atla at buraya ama. Başarısızlık timsali. Oraya seni bunun gibi olmayın diye seni oraya dikmişler. Hala gelip bize ağalık abilik taslıyorsun. Herkesi çalımlamışım. Kaleciyle karşı karşıyayım. Tehlikeye uzaklaştırdım diye böyle bir tane abi girdi. Ayakkabısı ayrı yere fırladı. Top ayrı yere fırladı. Ayakkabıyı getir. Ya abicim bunlar başka bir ülkeden geldi buraya. Bunların Ankara'da doğup büyümüş olması mümkün değil ya. Bir insanın boynu olmayabilir mi? Eskiden bakan vardı onun. Bir de bunlar. Şu nedir ya? Gel bakalım bana bak, seni rahatsız eden var mı? Bak sensin. Öyle mi? Kendini dövecek ya. Seni rahatsız eden var mı? Oo bu yanındaki kız senin manitan mı? Kuş uçuyor mudan başlayıp konuyu manitaya kadar getiren tek oluşum mahalle abisi. Umbrella. Neyse. Hiç kırmayacağım canım abim. Hala o mahallenin o köşesindedir büyük ihtimalle. Oğlum bu herifler şöyle herifler bak. Bakın çocuklar biz bu hayatta çok şey gördük. Hilmi! Geldim anne bir dakika. Ben ergen bu arada. on altı on yedi yaşında. Biz tabii dokuz on yaşında olduğumuz için bize abi geliyor. O da kendini abi zannediyor bizim yanımızda. Geldi böyle kaldırdı yumruğunu. Çocuk için çok kötü bir şey lan. Dedik sağ mı sol mu? Sağ. Ya bunu da izin almadan yaptım ama Cumhurbaşkanımızdan. Ayıp olmasın. Sağ mı sol mu lan dedi. Abi ne sağ mı sol mu? Sağ gözüm mü sol gözüm mü dedi. Ya illa vuracağım mı abi? Ya vuracaksın, dayak yemedin sen. Sinirden ağlayacağım ama gözlerim doldu. Eee karı gibi ağlayacağım mı lan karı gibi dedi. Seksist de bir adam. Yumruğunu böyle yapmış. Bu ne a**ına koyayım? Hayatımda ilk defa gördüm. Bu ne lan? Parmağın kırılır lan. Şu var işte adam gibi. Bak yüce yaradan. Bir gün belki mahallenin kenarında birini döversin diye şuralara kapsül koymuş keko. Duvara vurursun kırılır. Birinin çenesi serttir. Çenesine denk gelir. Kemiğine alnına denk gelir. Kırılır bunlar. Böyle oynarlar, iyileşmezler bir daha. Kışın ağrı yapar. Dövüşün olayı budur. Dinozor toynağı mısın sen koyayım? Bu ne? Dedim ki sol. Bir koydu sağ gözüme. Herif sağını solunu bilmiyor ki a**ım çocuğu böyle. Koydu sağ gözüme. Sinir bir anda boşaldı bende. Ağlamaya başladı. <laughs> Oğlum erkek adam bak dedi. Bir de bak mevzular yapıyor bana bak. Bak dedi. Dayak yemeden dayak atmayı öğrenemezsin. Rüm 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 dedim senin. Bak o güne kadar taciz ediyorsun. Çocukluğumu çalıyorsun elimden. Salak salak ideolojileri bana yüklemeye çalışıyorsun. Bak neler yapıyorsun neler yapıyorsun da. Bana vurmayacaktın. Hemen başladı Oğuzhan beyni diye bir şey var bende. Sinirlendiğim zaman devreye giriyor sadece. Başladı çarklar dönmeye. Senin koyayım nasıl koyacağım bunu? Öyle yaparım şöyle yaparım. Bu arada herifin hayatına müdahale edemezsin. Çünkü bir hayatı yok. Şöyle duran bir şeyden nasıl intikam alabilirsin ya? Bunun birkaç tane de ekürisi var. Bomboş bir sürü herif. Birçok solcunun sağcıya kızma sebebi sağcının ideolojisi değildir biliyor musunuz? Maalesef bunlardır. Bunların hepsi ülkücü güya. Beş kişi yan yana gelip Oğlum biz var ya, ha bak şöyle dört kişi gitsek Yunanistan alırız. He Allah alırız. Ocağa gidelim. Gidelim. Ötüken yolu yokuş, kafalar toştu. <laughs> Ülkücülük nedir? Sor bir bak. Sıfır. Milliyetçiler bu tipler yüzünden kaybetti ya. Vallahi bak bu tipler yüzünden kaybetti. Baktım bunlar duruyorlar. Yine birbirlerini şişiriyorlar. Oğlum biz öyle bir ülkeyiz ki. He. Bu arada odasından salona, salondan markete, marketten de o duvarın köşesine kadar biliyor dünyayı. Yani kutupları markette falan zannediyor. O da dondurucu dolap var diye. Dünya ile ilgili bilgisi bu kadar herifin. Oğlum biz öyle bir ülkeyiz ki. Evet kardeşim. Bugün dünyayı ele geçirmek istesek geçiririz bence. Evet kardeşim. Bugün bize... Evet kardeşim. <laughs> Anladın mı? Sürekli muhabbet bunun çevresinde dönüyor. Bunların I Q'su eksi iki yüz. Benim yaşım dokuz. Tam böyle orantılıyoruz. Şu anda dedim aynı frekanstayız. Benim dedim bunları kandırmam ne kadar zor olabilir. Gittim dedim abi dedim sizde araba dedim efsane. Böyle kaldı. Bunlarda da şey var. Opel gibi olan ama olmayan neydi? Proton. Proton bravo. Aferin. Jet Fadıl diye bir adam vardı. Zamanında milleti dolandırmıştı size beş çarpı beş araba. beş çarpı beş mi? Deyip millet almıştı falan. Halbuki beş çarpı beş beş sene garantiliymiş araba. Çünkü adam birinci sene kaçacağını planladığı için beşinci sene kim göre diye vermiş beş çarpı beş. Bütün Türkiye'yi dolandırdı ve milletvekili seçildi biliyorsunuz. Neyse işte bu. Bunlarda Proton var. Türk arabası çünkü biz dünyaya bedeliz falan başladı bu konuşmaya. Dedim ki abi dedim siz dedim bu arabayla niye şekil yapmıyorsunuz? Benim babamda böyle bir araba olacak abi dedim. Her dakika şekil ver. Siz dedi a**ayım dedi. Sen dedi araba kullanmayı mı biliyorsun? Ne? Biz dedi şeklimizi yaparız. Sonra bunun yanındaki sarışın olan gaza getirdi bunu. Döndü dedi ki abi dedi biz hakikaten dedi neden dedi Feder'in arabayla gezmiyoruz ya. Feder evde yok senin de zaten dedi. Araba yatıyor dedi. Giriyor. Kanına giriyor. Ben dedim ki zehri verdim kaçarım. Ben bunların uzaktan tartışmasını izliyorum. Oğlum şimdi anahtarı alacağım. Annem diyor balkona çıkar. Araba ön tarafta park edili. Arka tarafta park edili olsaydı şey yapardık falan filan. Bilmem ne yapardık. Şunu yapardık. Ya dedi kanka dedi arabanın üstünde tente yok mu? Onu dedi alırız başka arabaya takarız. Annen çıkar o zanneder dedi. Biz gezeriz arabayla. Ya dedi olur mu ki öyle? Dedi olur öyle dedim. Aha zekalar çarpıp uçuşuyor. Havada uçuyor. Bunlar gittiler hakikaten arabayı kaçırdılar. Ama bir kaçırma var. Arabanın giderken çıkartması gereken ses şudur bak. Hadi vites geçiyoruz. Mallar bindi arabaya şöyle bir ses. Birinci vitese çıktı mahalleye bu, tamam mı? Kafamda iki fikir var. Arabayı çarpmaları lazım. Kesin çarpacak. Herifin babası polis bu arada. Vurursa babasına şikayet etmekle tehdit edeceğim. Çünkü araba kullanılmıyor. Babası sürekli görevde falan bir adam. Anca böyle ayda bir adam ya yıkamaya çıkartıyor arabanın üzerindeki tenteyi ya da işte piknik miknik falan filan yapıyorlar bunlar. O zaman çıkartıyor. Yani sık kullanılan bir araba değil. Ben de dedim babası görene kadar ben bu herifi tehdit ederim. Arabayı vurdu diye. İkinci plan da şu. Vurmazsa arabayı annesine söylerim. Yani mahalleye girer araba, bakarım, giderim zile basarım. Ankara mahallesinin anaları öyledir. Zile bastığın zaman şimdiki analar gibi şey yapmıyorlar böyle. Kim o? Kim gelmiş? Hmm, satıcı galiba açmıyorum falan. Ankara annesi çok meraklıdır böyle. Zil çalar. Daha zilin böyle hani kuş sesi vardı eskiden zil. Cik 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 falan diye. Niye anlamadım bilmiyorum. Bizde oğlum mesela zamanda şey diye bir zil vardı. Misafiriniz geldi. Lütfen kapıyı açar mısınız? Neyse. Ankara'daki anneler şöyle çünkü. Zile basıyorsun balkonda teleport var. Işınlanma teleportu. Zil böyle haznesi var ya böyle evin içine ses veren. Gidiyor böyle zil çalsın ona dokunuyor.
Wow! Balkonda çıkıyor bir anda böyle. Kim gelmiş? Ne olmuş? Ne olmuş? Diye böyle bağırırlar dışarı. Dedim basarım zile. Anne çıkar zaten. Arabayı çalmış. Bunun oğlu diye böyle, diye böyle bağırır. Ben de bunu hesaplıyorum. Araba büyük bir hızla mahalleye girdi. Arabanın ön sağ kırmızı bir arabaydı. Böyle mavi beyaz. Bir şey sürtmüşler. Anasını s**ler arabanın. Ben nasıl biliyor musun? Mahallede top oynuyoruz güya. Gözüm sürekli orada. Pas ver ya Mehmet, kaleyi küçültmüşsün. Kaleyi küçültmüşsünüz. Çocukları kaleyi küçültmüşsünüz. Çocukken küfür etmek bedava biliyorsun. Çocuğu diyorsun, bunun ne olduğunu bilmiyorsun. Ne olduğunu bilsen ne iş yaptığını bilmiyorsun. Çocukken küfür çok rahat gelir insana. Çocuğu anı tamam ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Böyle. Ben çocukken birbiriyle merhabalaşan, özlem gideren çocuk gördüm ya. Lan ana s**eyim, iyiyim bak s**eyim, sen nasılsın? Neyse. Baktım vik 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 geliyor bu araba, tamam mı? Aa, dedim, top geliyor kafam falan, umurumda değil. Kaza yapmışlar. Gittim park yerine. Gel abi gel abi yapıyor. Bunlar surat bembeyaz ama böyle. Mağrur ülkücüler gitmiş. Yerine böyle marul gibi tipler gelmiş. Bunlar indi böyle. Bu ne? Yarmış arabayı, yarmış. Kapat kapat tenteyi. Bunlar kapattılar tenteyi. Gittiler arka tarafa, balkonlarını görmediği yere sigara içiyorlar. Gittim yanlarına, abi dedim geçmiş olsun. Siz aman abim ne yapacağız ya? Ne yapacağız oğlum, ne yapacağız? Abi dedi benim tanıdığım kaportacı yok. Yanındaki arkadaş yardımcı olacak. Hepsi panik. Eller ayaklar titriyor. Zar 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 zar. üç yüz seksen sekiz Erikson. Gırrrr titriyor. Kimse de açmıyor. Bunlar böyleler. Girdim köşeden dedim ki abiler bak biz burada maç yapıyoruz. Gelip rahatsız ediyorsunuz. Biz burada arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Uzaktan laf atıyorsunuz. Kırmızı kazak giyiyoruz. Sen misin diyorsunuz. Modamızdan tut saç kesimimize. Konuştuğumuz Türkçeden tut oynadığımız oyuna kadar her boka maydanoz oluyorsunuz. Bunlar böyle kaldı. Çünkü anlayamıyorlar da söylediklerimi. Bunu söyleyen ben dokuz yaşındayım bu arada. Karşımdaki on altı yaşında anlayamıyor. Ben ayakkabıda kaldım. Ayakkabı demedi ki. Konuşuyorlar kendi aralarında. Dedim ki Latif abi ben şimdi Ragıp Baba'yı çok severim. Hepimizin mahallemizin abisidir, babasıdır. Polistir. Kanun adamıdır. Ragıp abi dedim doğuda bu kadar görev yaptı. Kelle koltukta dedim bu parayı biriktirdi sizlere bir araba aldı. Şimdi tabii sen genç adamsın. Arabayı kaçırıyorsun, çiziyorsun, ediyorsun. Bu senin için sorun değil ama Ragıp abi bunu duyarsa galiba sorun olur dedim. Bu var ya bak ne oldu biliyor musun? Nasıl anlatayım sana? Mert gel anlatayım Mert Efe. Bak. <laughs> Tamam şaka yapıyorum. <laughs> Bunun suratı nasıl oldu biliyor musun böyle? Yıllarca Türkiye'de sevgili yapmış. Sonrasında Erasmus'la Güney Afrika'ya gitmiş kızın ilk defa Güney Afrikalı bir sevgili bulması gibi oldu böyle suratı. Woo! <laughs> Yani yok. Yani böyle <laughs> nasıl anlatayım? Öyle anlatmayayım. Bunun suratı böyle yanlış jeton atılmış Street Fighter makinesi gibi oldu. Öyle böyle insert coin. Bir tokat attı bana. Sen dedi bu tehdit mi lan? Yanındakiler tutuyor galiba ediyor kardeşim. Omuzlar böyle olan abi. Bir anda şöyle oldu bak. Oğuzhan kardeşim bak gel seninle şuradan bir gazoz alalım konuşalım. Bir şey ısmarlayacak. Cips alalım sana, çikolata alalım, plastik top var. Meybuz alayım emçükle. Cebinde on lira var. Onunla bana şov yapıyor. Koyayım. Gel al, aldırdım da. Bu şantajla da yakışıyor mu dedi, mahallenin gencisin dedi. Bak hepimiz aynı mahalledeniz falan. O ayaklara girdiler. Sonra kardeşlik dostluk ona girdiler. Bir ara Türklüğe girdiler. Dediler ki sen Türk evladı değil misin? Senin bakayım kafanın arkasında çıkıntı var mı? Var. Sen niye bize böyle yapıyorsun dediler falan. Dedim ki bundan sonra dokunmayacaksınız abi mahallenin çocuklarına. Dedim ki kazandım. Keşke bu hikaye burada bitseydi de bakın birinden nasıl hesap sordum falan diye devam etseydim konuya. <laughs> Böyle hikaye böyle olsa mesaj atar mı? Ah Latif abim ah. Moruk Latif öyle bir psikopat ki. Usta getiriyor bir tane. Arabayı yaptır ya. <laughs> Dedim ulan arabayı nasıl yaptıracak? Bir tane usta bakıyor yani ona kaporta gerekiyor, macun gerekiyor, boya gerekiyor falan gerekiyor falan gerekiyor. Bir tane usta bakıyor böyle açtı kapatı bir şeyler yapıyor falan. Bir tanesi yukarıdan teyzeyi kesiyor annesi çıkacak mı balkona diye. Bir tanesi etrafta mahalleyi kesiyor. Baba girebilir her an mahalleye. Bir böyle bir organize olmuşlar. Bana şu bakışını hiç unutmuyorum herifin. Usta arabayla ilgileniyor. Böyle yaptı bak Latif.
Kaputa niye bakarsın ki boya çiziğine? dokuz yaşında çocuğum yukarıdan çağırıyorlar, gidiyorsun. Aşağıdan çağıran oluyor mudur acaba böyle? Yatarak geliyor falan. Oğuzhan. Oğlum çocuğu. Neyse arabanın kaputunu kapattı herif. Ustamsı kılıklı bir herif. Gitti. Arabanın yan tarafına hiç dokunmadılar. Tekrar örttüler. Bir şey oldu burada. Ne olmuş olabilir? Birkaç hafta geçti bayağı. Bizim Ragıp dayı geldi. Geldiğini duyuyoruz. Hepimizin ailesi balkonda zaten. Benim ailem doğuda. Ben babaanneyle rahmetliyle yaşıyorum o zaman. O zaten sürekli balkonda. Ben babaannemi kaç kere balkondan alıp içeride çözdüğümü bilirim. Kalmış öyle bakmaya başlamış. Donmuş böyle. Burada buz falan var. Onu böyle sobanın yanına koyardım. Bir anda hayata normal devam ederdi. Görüyor musun Hamdi'nin oğlu? Neyse falan yemek yapardı. Allah rahmet eylesin. Neyse. Öyle bir curcuna falan filan baktım. Ragıp dayı gelmiş. Aşağı indim, top sektiriyorum falan. Bunların balkona bakıyorum, arabaya bakıyorum. Diyorum arabayı kaldırıyorum falan. Aa, hala çizik falan filan takılıyorum oralarda. Bunlar indiler abi aşağı. Bunun arkadaşları geldi bu bizim Keko'nun. Ragıp amca dedi biz açarız falan. Bunlar açtı arabayı. Arabanın çizik olduğu yere ve yaslandı ikisi de. Bindi arabaya Ragıp amca. Görmeden ön tarafı. Nasıl bir teşkilat yapmışlarsa. Ben de böyle Ragıp, Ragıp. Latif bindi arkaya. Bana böyle yapıyor. Ne koyacağım yapıyor. Ben de Latif'e böyle yapıyorum. He, hadi koy abi. Söylerim babana söylerim falan yapıyorum. Moruk bunlar gittiler. Akşam arabasız geldiler. Ben de mahalledeyim böyle artık. Akşam ezanı okundu okunacak. Çünkü biliyorsun bizim gibi varlıklar akşam ezanına kadar mahallede top oynayabilir. Çünkü akşam ezanı olduğu zaman eve ışınlanıyoruz. Bir de Allah taş ediyormuş. Ezan okunuyor eve gel diye bir çağırmadılar mı sizi?
Beni annem eve almadı.
Eve mi almadı annen?
Ezan okundu, maç bitti, eve almadı.
Bence onun bir başka bahanesi olabilir. Berk, bilmiyorum Berk'cim yani ben hayatımda bu kadar saçma bir eve alınmama sebebi duymadım. Hatice teyze Mustafa amcayla konuşuyor değil mi? Mustafa yeter. Almayalım eve bu piçi. <laughs> Gerekçe yok hanım. Var ezan okundu. <laughs> Benim öyle ışınlanan arkadaşım oldu. Tam gole gidiyordu çocuk. Akşam Allah yukarıdan uzaylılar çekmiş gibi çocuğu böyle. Mahallelerde öyle akşam ezanında bir tane sokakta çocuk gör hadi. Görüyorsan o da hecindedir. İfrittir o, Allah muhafaza. Ben ne anladım? Akşam ezanına yakın abi dışarıdayım bakıyorum babası arabayı alıyor. İniyorlar yeni mahallenin aşağısında böyle bir park vardır. O parkın oradan sola dönüşte frene basacak adam. Abi frene basamıyor. Lap diye giriyor oradaki arabaya. Baya önü leş arabanın pert. Adamlar arabanın fren suyunu mu ne bir şeyini boşaltmışlar. Neyi göze alıyorsun be abi? Manyak mısın? Ailesi arabada böyle. <laughs> Oğuzhan ne oldu? Manyak. Arabasının fren suyunu boşaltıyor babası arabayı çarpsın diye. Burası yara. Burası şey. <laughs> Babası sakat sürünerek geliyor. Bu böyle geldi mahalleye böyle. Neredesin? Bir de mesaj atmış. Hadi bunu anlat diyor bana. Anlattım. Pislik. Manyak ya. Manyak a**ayım. Hala manyak mıdır acaba ya? Oğlum gelir basar burayı çünkü biliyor